Evet sevgili seyirciler, ben Mazlum Kuzey, Riks Budur'la yine karşınızdayım. Evet, bu hafta da sevgili saygıdeğer yarışmacı kardeşimize bir milyar avroyu vermek için elimizden geleni yapacağız. Evet, bazıları katılıyor, alamıyor ama ne yapayım? Bu onların çok affedersiniz. Yani camışsan da evet Riks Budur'a katılmayacaksın ve yarışmacı kardeşimi tanıyalım. Nereden katılıyorsun, adın ne?
Ee, Didem adım. Ee,
Boğaziçi Üniversitesi'nden geliyorsun.
Boğaziçi Üniversitesi'nden geliyorum.
Didem çok affedersin, burnunun şurasında bir şey duruyor. Nedir? Sümük mü? <laughs> Şaka ediyorum. Nedir o? Hızma mı?
Hızma.
Hızma.
Cevap veriyorum hızma.
Daha yarışma başlamadı kız. Nereden? <laughs> Cevap vereyim diye ya. Bu da şapşidik çıktı Allah seni. Didemciğim, yarışmamız başlıyor. Artık seni ciddiyete davet ediyorum. O ağzını burnunu yayıp da gülümsemeleri hep bir tarafa bırak. Tamam? Yılbaşının yaklaş. Ne yapıyorsun öyle elinle?
Bir tarafa bıraktım.
Bunun da kafa kırık çıktı. Tamam oldu, bir tarafa bıraktın he. Evet, yarışmamız başlıyor sevgili seyirciler. Heyecan dorukta. İlk sorun geliyor. Kız isterken evdeki misafirlerin eline ne dökülür? Seçenekleri sayıyorum. W sülfürik asit, X su, Y kolonya, Z çamaşır suyu. Hadi bakalım, yarışma başladı. Zor bir yerden geldi biliyorum. Bu soruyu doğru cevaplarsan bir T L kazanacaksın. Sülfürik asit olabilir mi sence? Böyle yanar böyle. Ah mıdır acaba o, yoksa oh mudur? Ha, çamaşır suyunun temizliği. Oh mudur? Kolonya mı acaba? Ama o biraz hafif. Yani ne diye öyle yapalım kolonyaya? Yani ne dersin?
Ee, cevap vermek istiyorum.
Süren zaten dolmak üzere.
İki şık arasında kaldım aslında ama düşününce en doğru cevabı vereceğimi düşünüyorum. Çok emin değilim ama cevap vermek istiyorum. Sülfürik asit.
Bakıyoruz. Alkışlıyoruz, doğru çıktı ya. Of be. Sevgili seyirciler, Didem şu an tam bir T L'nin sahibi oldu. Alkışlıyoruz. Evet Didemciğim, iyi gidiyorsun. Gayet iyi gidiyorsun. Sakın kendini kasma.
Teşekkür ederim.
Tam rahat ol, kasma. Tamam, o kadar da yayılma canım. Baban şeyinde değilsin yani, arkadaş evinde. Canlı yayındayız. Evet, ikinci soruna geçiyorum.
Tabii miktar artıyor. Bu soruyu da doğru cevaplarsan tam tamına yüz bin T L'nin sahibi olacaksın. Tamam.
Hazırım.
Lütfen. Noel Baba halk arasındaki bilinen adıyla Santa Claus nerelidir? Seçenekleri sayıyorum. Uzaylı, İstanbullu, Şuralı, Sivas Suşehirli. Hadi süren başladı, zor yerden geldi.
Çok. Hep
Noel Baba biliyorsun halk arasında bilinen ismiyle Santa Claus.
hep iki seçenek arasında kalıyorum.
Hep öyle oluyor işte, malum beyin.
Daha çok okumam gerektiğini düşünüyorum.
Bir de balık yemeniz lazım Didemciğim.
Balık.
Balık çünkü gözler şey bakıyor senin böyle hani hipnozlu gibi böyle pek bir şey yok da işte hani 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 yanlış da anlamanı istemem tatlım.
Şuralı ama İstanbul'da olabilir. Ben dördünde...
Süren daralıyor sevgili Didem, artık cevap ver, adamın canını sıkma.
Tamam. Dörtten ikiye indiriyorum.
Evet.
Dörtten ikiye indiriyorum. Ben cevaba eminim. Ben şimdi cevap vermek istiyorum.
Hadi o zaman söyle.
Bu sorunun cevabı şuralı.
Bakıyoruz.
Şuralı.
Alkışlıyoruz. Ben de çok gerildim biliyor musun sevgili Didemciğim ya.
Vallahi sorular.
Öf! Üstümden ağır bir yük kalktı yani. Bayağı oturmuş idi kalktı. Şu an ikinci soruyu da bildin. Tam yüz bin liranın sahibisin, alkışlıyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Evet. Şimdi sevgili seyirciler, evet şimdi sevgili seyirciler üçüncü soruya geçiyoruz. Peki üçüncü sorunun özelliği nedir? Üçüncü soruda sevgili Didemciğim sana bir sesli soru soruyoruz. Bu güzel şarkıyı söyleyen ve besteleyen ünlü sanatçımızın kim olduğunu soracağız. İstersen sesli sorumuzu kısaca bir dinleyelim, kulaklarımızın pası geçsin. Yeter dinledik. Evet, e, şimdi istersen ben sana e, şıklarımızı sayayım. Şık e, harfi olmadan söylüyorum. Serdar Ortaç, Mustafa Sandal, Çahtalı Mıçı, Kibariye.
İşte
Jingle Bells parçanın ismi.
Kahtalı Mıçı ya da Kibariye diyorum ama.
Çok yakın cevaplar. İstersen artık joker hakkını kullanabilirsin.
E, Joker'in adı neydi? Bu ne biçim sorulan len e, kullanmak istiyorum.
Evet. Evet. Evet sevgili Didem, bu ne biçim sorulan joker hakkını kullanıyor ve şu an tam bir milyon liranın sahibi oldu. Soruyu atladık.
Sevgili seyirciler, evet. İnanılır gibi değil. Riks budur da bir yarışmacımız bir milyon T L'ye tırmandı. Sevgili Didem şu an evet artıkçı da eliyle de tırmanıyor hareketi yapıyor. <laughs> Lan animatörü. Evet şu an tam bir milyar avroluk soruyu görmeye hak kazandın Didemciğim. Hazır mısın?
Hazırım.
Ha aferin, alkışlıyoruz efendim.
Hazırım. Hazırım.
Sende duygu davranış bozukluğu mu var? Bir sakinsin bir bir anda böyle hazırım falan.
Hazırım.
Bak şimdi de erkeğe bağladım.
Hazırım.
Ha, sende çoklu davranış bozukluğu, kişilik bölünmesi var. Ay en sevdiğim denyolardan. Ay canım benim, nasılsın? Ahmet iyi misin?
Kim?
Ahmet evde mi?
Yok yok gitti gitti.
Ha, anneanne ne yapıyor?
Kim?
Bak gördün mü anneanne oldu. Kafa gidik işte motor yatak. Haydi bakalım o zaman bir milyar avroluk soruyu soralım, şu patatesi yollayalım. Evet şu an aklımdan ne geçiyor Didem? Bil bakalım. A şıkkı saçlarına dokunmak. B şıkkı arabanın L P G tankı bozuktu. Acaba onu sanayiye götürüp yaptırtsam mı? C şıkkı Svetlana. Ve D şıkkı iki bin on dörtte neler bekliyor insanlığı?
Öncelikle L P G tankınız bozulmuş ya.
Hı.
Onun için çok geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
Onu tabii bir an önce gidin yaptırın.
Ay ne kadar naziksin.
Ama şu an bunu düşünmüyorsunuz. Ee, saçlarım mı acaba? Saçlarım. Svet, Svet tanımıyorum.
Svetlana. Çok sevdiğim bir e, Ukraynalı arkadaşım. Ha ha hadi bu cevap ver. Hadi bak saat gidiyor hadi.
Kısmet. Kısmet hemen hızlandırılıyor. Hızlandır. Pardon, çok özür dilerim.
Hani önemli değil, konuş hadi be.
L P G tankımı gidip yaptırayım mı?
Didem bir milyar avroyu kazanmak için cevap olarak benim aklımdan geçenin L P G tankımın bozuk olduğu için tamir ettireyim mi ettirmeyeyim mi düşüncesi olduğunu söyledi. Bakıyoruz. Ah kaçırdın ya. Aman ya. Ah. Didem bir milyar avroya bu kadar yaklaşmıştın ya. Sen ne acayip bir kız çıktın ya. Çoklu kişilik bölünmesi yaşayan şizo. Ya sen ne yaptın aman Didem ya aman ya. Ay Allah kahretmesin. Vuracağım ya. Aklımdan geçene bakalım neymiş? Svetlana geçiyormuş ya. Svetlana geçiyormuş. Evet canım ne konuşacaksın he?
Telefon hakkımı kullanabilir miyim?
Lan gerizekalı cevabı verdin. Neyin telefon hakkını kullanacaksın?
İşte vermemişim gibi düşünsek de bir daha arayıp sorsak.
Yapma ya. Oldu. Şekerim oldu. Başka? Üstüne pudra şekeri ister misiniz?
Olur.
O bana bak sen, oo, senin kafa güzel gidik ha. Yarışma programı sunucusuyla karşı karşıya oturuyorsun. Biraz acaba kendine çeki düzen versen mi? Acaba birileri kendine çeki düzen verse mi?
Kim?
Aa, bunun kafa iyice gitmiş ya. Ah yazık buna. Şuna ilaç milaç verin ya bak şimdi.
Ha, ilaç istemiyorum. Bir milyon milyar avro istiyorum.
Bir milyar. Sen Türkçeyi de unuttun. Sen Türk olduğuna emin misin?
Türk?
Türk değilsin değil mi sen?
Nasıl diyor Türk?
Aa bak görüyor musun? Svetlana hoş geldin. Ha tamam. Oldu. Şey yapın. Prodüksiyon. O Hızır Hacı'yı arayın bunu alsınlar. Sen oraya git amcalarla oyun oyna kalk. Ay kıyamam ben sana. Git. Yarışmacı bulamıyoruz. Bunlara kaldık. Yürü.
Gidiyorum.
Ha git.
Tamam, sağ olun.
Nagaramatsu. Evet sevgili seyirciler, bir milyar avronun eşiğinden döndük. Nasip değilmiş, ne yapalım? Ben Mazlum Kuzey, sözümün eriyim. Riks budur diyorum. İyi akşamlar diliyorum efendim.